Merhaba arkadaşlar, ben Cengizhan. Ee, size bir haber iletmek için video çekmeye karar verdim. Pokemon Leaf Green'in Pokemon yani Pokemon Ligi'ne gidecektim. Gittikten sonra oyun sapıtmaya başladı ve kendi kendini kapattı. Oyuna girmeye çalıştığım zaman e, yani girmeye çalıştım, açılmadı, error vermeye başladı. Neden bilmiyorum ben de. E, o yüzden Pokemon Leaf Green'in final bölümü gelmeyecek. Herkesten çok özür diliyorum. Ee, ama Pokemon yani eğer yeni oyunlara başlayabilirsem onları da çekmeyi düşünüyorum. Gerçekten şu an çok üzgünüm. Bu kadar ilerlemişken tam final bölümünde oyun sapıttı ve kapandı. Videoyu durdurdum. Hatta videoyu kapattım ve kaydetmedim hiç. Sileceğim e, şeyi. Oyunu sileceğim. Leaf Green'i. Artık çekersem Pokemon e, Ultra pardon Ultra Violet'i çekecek, çekeceğim diyecektim de onda, o da bir türlü şey olmuyor ya. Ee, bir tane adaya gittiğim zaman adada bir sorun oluyor. O yüzden bitiremiyorum oyunu. Onu çekmeyeceğim. Fire Red'i çekeceğim. Çekersem. Ee, diyeceklerim bu kadar. Herkesten özür diliyorum. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.